Tekrar merhaba. En son burada kalmıştık. Bundan önce kısa bir sohbet, ufak bir bilgilendirme yapayım size. Bundan önceki videoların galiba iki tanesi, yanılmıyorsam iki tanesi görüntü kalitesi düşükmüş. Bunları editlerken fark ettim. İyi ki daha da geç olmamış hatta. Editte falan düzeltmeye çalıştım ama eh işte bir nebze düzeldi. Direkt ekran kaydını ben düşük çözünürlükte aldığım için ne kadar uğraşsam da pek müdahale edemedim. Yani şimdi burada dört K altmış F P S çok gerekli mi tartışılır ama durağan bir ekran sonuçta. Ayrıca bu ekran ne kadar önemli, siz hangi ekranlarda izliyorsunuz, daha bunun istatistikleri elimde yok. Bu nedenle ben ne olur ne olmaz diye bundan sonrakilerde ve bu videoda dört K yirmi beş F P S çıkış almaya özen göstereceğim. Yani kısaca sonraki videolarda ve bunda çözünürlük daha yüksek olacak. Önceki videolarda göz sağlığınızla biraz oynamışım. Tasarıma şimdi geri dönelim. Önce kullanıcı siteye girdiğinde neyle karşılaşacak onu bir tasarlayalım. Hazır dosyama dönersem, tamamlanmışa dönersem en üstte bir başlık, altında bir alt başlık ve call to action butonu var. Bir buton var. Girdiğimde gayet net sitenin neyle ilgili olduğunu belirtiyor. Hero section deniyor bu bölüme. Bu Hero section girişte karşılaştığınız ilk ekran. En net şekilde sitenin neyle ilgili olduğunu anlatıyor aslında. Yani ben burada diyorum ki biz bir bankacılık uygulamasıyız. Burada en azından mobil uygulamam olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Alt başlıkta hızlıca bizim özelliklerimizi sayıyorum. Kısaca bizim avantajlarımız ne, diğerlerinden farkımız ne? En net şekilde farkımızı belirtmeye çalışıyorum. Ve en altındaki butonla da diyorum ki hadi sen de bizden bir kart al, bizim bir kullanıcımız ol. Kısaca ona yönlendiriyorum. Bu Call to Action button bizim kullanıcıyı hedefimize götürmek istediğimiz bir buton. Örneğin e-ticaret sitelerinde asıl hedef ürün satmak. Orada da Call to Action'lar hep ürün sayfasına götürür. Öyle düşünebiliriz. Tabi orada buton böyle iste vesaire değil de daha çok ürüne git, e, satın al, sepete ekle vesaire gibi butonlar olur. Yani orada gördüğümüz birçok buton genelde Call to Action buton aslında. Şimdi şurayı Hero Section dediğimiz bölümü biz dönüp kendi tasarımımızda yapmaya çalışalım. Text tool'unu seçip daha yakına geleyim. Cebindeki dijital banka yazısıyla başlayacağım. Hepsini seçtikten sonra zaten ProRounded kullandığımı biliyorum. Ben bunu en büyük ana başlık olacağı için yetmiş iki piksel ve bold yapacağım. Tamam. Yeri gelmişken buradaki diğer özelliklerden de bahsedeyim. Şurada auto yazan yerde line height satır aralığını belirtiyor. Hatta şuradan direkt yazı üzerinde göstereyim. Oynama yaparsam, dijital yazan kısımdan break verirsem, yani bir satır atlarsam şöyle olacak. Hepsini seçtikten sonra daha net görüyoruz. Geri alıp eski halinde bırakayım.
Evet, kaydı durdurup geldim. İmleci büyütmeyi ve şu kısa yol yaptığımda ekranda görünen çıktıları göstermeyi unutmuşum. Onları açıp geldim. Bir de bir yanında letter spacing var. O da harflerin birbiriyle olan aralığını belirtiyor. Yani zaten biz hiçbir şey yapmasak dahi harflerin aralarında bir boşluk var. Olmalı da zaten. Dijital yazan kısma yaklaştığım zaman T ve A arasında ve D ile A arasında aynı boşluğun olmadığını daha yakın göreceğiz. Bu boşluklar eşit değil. Bir oranlama var. Bu oranlama da kerning ile ilgili. Biraz geri alıp şurada da değişiklikler yaparsam daha net anlaşılıyor. Bunu da eski haline getireceğim. Gelmedi. Tamam. Şu şekilde. Süper. Bunları ben her birine de otomatik default'ta ne geliyorsa, varsayılanda ne geliyorsa onu açacağım. O şekilde bırakacağım. Ama genelde satır aralığı başlıklarda birbirine daha yakın yapılıyor. Çünkü yazının boyutu zaten büyük, okunaklılıkla ilgili bir problem yok. Ve yine harf aralığı da birbirine yakın olduğu için, diğerlerine oranla daha yakın olduğu için daha yakın duruyor. Bu büyüklük sebebiyle. Fakat bu body yazılarında daha önemli. Şuradan göstereyim. Şuralarda daha önemli. Burada harf aralığı ve satır yüksekliği başlıklara oranla daha çok. yüzde yüz elli oranlarında kullanılıyor genelde. Çünkü yazılar daha uzun ve daha rahat okunsun istiyoruz. Aralarını her iki anlamda hem yatayda hem dikeyde açıyoruz. Hatta ben tüm bu font meselelerini bir yazıda toplamıştım. Bir zaman ayarlayıp düzenleyebilirsem onu da linke bırakacağım. Hatta siz yine tipografiye meraklıysanız Medium'da Türkçe Tipografi Topluluğu var. Yanlış hatırlamıyorsam Türkçe Tipografi Topluluğu'ydu adı. Onun da çok güzel yazıları var. Bakmanızı tavsiye ediyorum. Tabii gerçek tasarımda her zaman bunlarla uğraşmayacağız dersem sizi kandırmış olurum, uğraşacağız. Bunlar önemli. Belki kodlarken hazır C S S kütüphaneleri kullanılacaksa biraz daha rahat olabiliriz. Çünkü orada bu aralıklar belirli zaten. Tailwind örneğini göstermiştim. Yine oradan bir örnek vereyim. Tailwind dokümantasyonlarına gidersek. Bu arada konuyu çok dağıttığımın farkındayım. Bir yandan bilerek dağıtıyorum. Bayağı aşağılara ineceğiz. Çünkü Figma en nihayetinde bir program. Bunu Sketch'te de yapabiliriz. Başka bir programda da yapabiliriz. Program öğrenilir. O konuda her şey yolunda zaten. Önemli olan bence tabii bu tasarımdaki detayları bilebilmek. Bunları öğrenmek. Ayrıca sıkıldıysanız size daha kötü bir haberim var. Seri boyunca ben yeri geldikçe bunlara değineceğim. Çünkü bir şeyleri tasarlarken aklıma benim de böyle şeyler geliyor. Muhtemelen daha önce tasarımda deneyiminiz varsa sizin de geliyordur. Yani kısaca kendimi tutamıyorum ve bunları da anlatmaya özen gösteriyorum. Line height burada bir yan sekmede açayım. Letter spacing'i de bu sayfada açayım.
Şurada aralıklarla ilgili bir şeylerden bahsetmiş. Nasıl kullandığını. Bir yanda da line height var. Burada her şey belli dediğim gibi. Bunları kapatıp kendi sayfamıza döndüğümüzde şu an dediğim gibi okunaklılıkta ve boyutlarında bir problem olmadığını düşündüğüm için otoda bırakacağım. Otomatikte bırakacağım. Şunu da sıfırda bırakacağım. Letter spacing'i. Tailwind'i de kapattım ama dokümantasyonları tekrar bulur. Linki de eklerim, bir bakarsınız. Şimdi design system oluşturuyorduk. Her şeyin düzenli olmasını istiyorduk. Bunları da bir navigasyon altında toplayalım. Şuraya yeni bir sayfa açalım. Tamam. Asıl sayfamdan şu ikisini koparıp navigasyona atıyorum. Her şey düzenli olsun diye dediğim gibi, yoksa aynı sayfada toplayan design sistemler de var. Benim tercihim bundan yana, sayfalara ayırıyorum genelde. Şimdi bunu tasarlayabilmek için birkaç şeye daha ihtiyacımız var. Dönelim bizim tasarıma. Burada şöyle bir şekil var ve mesela şurada da avatarlar var. Ayrıca şurada da birkaç şekil var. Bunların hepsini zaten nereden indirdiğimizi, nereden aldığımızı gösterdim. Ben şurada Shapes adında bir, şekiller adında bir sayfa açtım. Ben buradan alacağım. Siz import da edebilirsiniz. Yani dışarıdan alabilirsiniz yine. Ben şimdi bunları buradan kopyalayıp her birinin bir örneğini çıkarıp şuraya doğru hızlıca şunu seçemedim. Option tuşuna basarak bir örneklerini çıkarıyorum. Hop, şu da çıktı. Tamam. Detach ediyorum. Option, Command ve B tuşuna basarak. Yani detach ediyorum derken asıl komponentle bir bağı olmamasını sağlıyorum. Şurada artık asıl komponentle bir bağı yok. Aynı şekilde bunların da bir bağı yok. Çünkü ben bunları kendi tasarımıma taşısam da bu projedeki özelliklerini koruyacak. Her şeyi sıfırdan tasarladığımız için sizde öyle olmayacak çünkü. Farklı olmasın diye ben burada hepsini bozup, yani şu detach olayını aslında şimdiden bilmeniz gerekmiyor. Ben burada bozup bunları şöyle kesip kendi tasarımıma alacağım. Hatta almışken direkt burada da kendi özel sayfasını atalım. Shapes adı altında. Bunlar niye gelmedi? Yüklenmedi. Tamam. Şimdi bunların her birini ayrı ayrı komponent yapacağım. Diğerlerinde olduğu gibi. Hepsini birden seçip daha önce de yaptığımız gibi şuradaki drop down menüden Multiple Component seçeceğiz. Yan tarafta yine varyant oluştur, birleştir diyor ama bunu yapmayacağım. Bundan önceki videoda bahsettim sebebinden. Şimdi şu şeklin, el şeklinin bir kopyasını çıkarıyorum. Ardından kopya olanı, komponenti değil kopya olanı kesip orijinal sayfama, ana sayfama daha doğrusu götüreceğim. Şuraya yapıştırayım. Tamam.
Böylece artık Hero Section'ı tasarlamaya başladık. Hemen buradaki yazının da bir kopyasını çıkarıp bir alta taşıyayım. Bunu sadece normal klasik bildiğimiz kopyala yapıştır yöntemiyle yaptık. Buraya da bir alt başlık yapacağım. Hızlıca aidat yok. Masraf yok. Zorluk yok. Buraları düzelteceğim. Bu alt başlıkta da artık uygulamanın en önemli özelliklerini söyledim. Kısaca bilgi verdim kullanıcıya. Ayrıca alt başlığın bu kadar uzun olmasını istemiyorum. Zaten saçma oldu, gördüğünüz gibi düzelteceğimi söyledim. Alt başlığın iki satırda bitmesini istiyorum. Şuradan tuttuğumda yakınlaşıp çekeceğim. Tamam, şu an iki başlığa düştü. Ama fontu çok büyük. Bir alt başlık fontu gibi değil. Bu nedenle yine hepsini seçip yirmi dört piksel ve medium yapacağım. Genişliği değişti. Tam da bundan bahsedecektim. Çünkü biz buraya sabit bir uzunluk verdik. Tutup hemen normal istediğimizi yapalım. Tekrar eski haline getirip iki satırda bitirelim. Tamam. Eğer ben burada ölçeklenebilir bir tasarım yapsaydım bu sabit yazı kutusu bana sorun çıkaracaktı az önce olduğu gibi. Çünkü ekran boyutu sürekli değişecek. Ekran boyutu değiştikçe yazının da buna uyum sağlaması lazım ama yazı boyutu burada sabit. Yani yazı dışarı taşabilir. İçeride çok içeride kalabilir. Ama bu noktada önemsemiyorum çünkü asıl projeye döndüğüm zaman ana sayfaya geleyim. Şurada bin yirmi dört piksel içine attığımı söyledim ya. bin yirmi dört piksel burada sabit bir frame. Ekran zaten hiçbir zaman buradaki yazı boyutu kadar daralmayacak. bin yirmi dört piksele kadar daralacak ve ondan sonra tablet boyutuna geçecek. Tablet boyutunda ayrıca bir tablet görüntüsünde görünecek. Yani bu görüntü böyle olmayacak, değişecek. Tabletten daha da düşük ekranlara geçtiğinde mobil görünüm olacak. Yani zaten örneğin burada altı yüz otuz piksel vermişim ben buraya. altı yüz otuz piksel bilgisayar boyutuna değil, belki bir tablet, küçük bir tablet ya da yatayda bir telefon boyutuna, mobil boyutuna uygun bir şey. Yani demek istiyorum ki asla bu boyuta düşmeyeceği için ben buraya sabit bir kutu versem hiçbir sorun olmayacak benim için. Diğerinde de gelip her birine altı yüz otuz vereyim. Şurada altı yüz otuz verirsem zaten dijital bankacılık bir alta kayacak. Şuradan vereyim. Tamam.
Dijitalin altta kalmasını istediğim için bir satır atlayacağım. Şimdi ben yeni bir text daha oluşturacağım. Şurada. Belki bunu kopyalayabilirim. Çünkü bir benzerini yapacağız. Paraca kart iste diyeceğiz. Ayrıca şuradan gidip boyutu kadar seçeceğim ve yalnızca yazı kadar bir alan kaplayacak. Çünkü bunu buton yapacağım. Çok yaratıcı olmasa da kartımızın adı Paraca kart. Evet. Hepsini seçip şuradan yalnızca şimdilik bold'unu değiştireyim. Yazı rengini de şununla değiştireceğim. Bunu not almıştım. Tamam. Hazır seçiliyken Shift A tuşuna basarak bunu bir frame yapacağım. Auto layout yapacağım. Tamamen frame'in rengini de bununla birebir yapacağım ama yalnızca şunu değiştireceğim. yüzde yirmi bir opasite vereceğim. İkincil bir buton gibi olacak burada. Aslında Call to Action butonu daha baskın olmalı. Ama ben sadece bu tasarımı sevdiğim için yaptım. Böyle kalsın. Böyle bırakacağım. Bir de buna ikon ekleyelim. Assets kısmına gelip ikonların altında, yirmi dört ikonun altında sağ ok ikonunu seçip sürükleyip hemen buraya bırakıyorum. Buraya yakınlaşayım. Şurada ikonu tutup içeri doğru sürüklediğim zaman bir auto layout olduğu için bu buton, adını da değiştireyim, şu an frame iki yazıyor. Auto layout olduğu için istediğimiz gibi rahatça sürükleyip bırakabiliyoruz. Sonra gidip ayarını yapalım. Layers kısmına döndüm. Adını basitçe buton olarak değiştirip şurada da auto layout özelliklerini belirleyeceğim. Tamamen ortada ve birbirine de ortalı olsun diye şurayı seçeceğim. Paddinglerde de yukarı aşağı beş, sola sağa on altı olacak şekilde değerler girdim. Ve bu butonun kenarlarını da yuvarlak yapalım. Şurada bir hata olmuş. Paraca yazmamışım da parça yazmışım. Tamam. Butonu seçtikten sonra otuz dokuz piksel bir yüksekliği varmış. Onu da diğeri gibi kırk yapabiliriz ama çok da uğraşmayalım. yirmi verelim. Şurada ikon rengini de diğerleriyle aynı yapayım. Seçili rengi alıp şuradan birebir alıyorum. Tamam. Buton da hazır olduğuna göre Hero Section'ın bölümleri aslında hazır. Tamamen. Şimdi ben bunların hepsini bir grup içine alabilirim. Ne de olsa yazılar değişmeyecek. Yazıların orantısı, boyutu, satırı değişmeyecek. Ama yine de değişirse diye en mantıklısı ve sürdürülebilir bir çözüm olarak ben bunları auto layout içine alacağım. Şunu almayacağım öncelikle çünkü anlatacağım birazdan. Şu üçünü alıp yine Shift A ile auto layout ekledim. Birbirinden çok uzak duruyorlar. Bir kırk sekiz versem daha ideal. Frame adını da Hero diye değiştireyim.
Bu da tamam. Varsayılan olarak zaten so- sola dayalı geldi. Benim istediğim de bu. Şimdi burada auto layout'a sahip bir frame var. Bunu daha demin neden seçmedim? Çünkü bunlar yatay hizada birbirine auto layout'a sahip. Şunu seçtiğimde bakın bozulacak. Ben bunu istemiyorum. Bu şekilde istiyorum. Ama bunu da seçmiş olsaydım bu da şu şekilde alta gelecekti. Bunun başka bir ayarlaması şimdilik yok. Ki zaten olabileceğini de sanmıyorum. Bunun çözümünü nasıl yapıyoruz? Buradaki frame ve bunu seçerek bir frame daha oluşturuyorum. Bir auto layout daha oluşturuyorum. Yani böylece frame içinde frame oluşturuyoruz. Buna hatta hero diyeyim. En sondaki, en son oluşturduğumuz frame. Şuna da hero heading diyeyim, bir karışmasın. Aslında bir sorun oluşmaz ama yalnızca yazamadım. Yalnızca karışmaması için. Bu frame içinde frame oluşturma yöntemini sıkça kullanacağız. Şurada en dıştaki hero, yani ikisini de kaplayan frame'i seçtiğimizde şurada genişliğine bakalım. Disabled görünüyor. Yani bunun üzerinde herhangi bir değişiklik ben yapamıyorum. Ama ben bunun üzerinde bir değişiklik yapmak istiyorum. bin yirmi dördün içine sığsın istiyorum ki zaten bin yirmi dört herhangi bir şekilde değişmeyecek. Bunun için Auto Layout'un ayarlarına geliyorum. Bunu istediğim gibi değiştirebilirim. elli yazdım mesela. Şuradan Space Between yazacağım ve gördüğünüz gibi hemen auto'ya dönüyor. Ve artık ben bunun genişliğiyle oynayabiliyorum. Bunun genişliğini ne yapacağım? Genişliğini şöyle değiştireceğim. Hemen açıklayacağım şimdi. Ben dedim ki buradaki frame bin yirmi dört ve tüm içeriği kaplasın. Peki güzel. Bu içerik bin yirmi dört. Hero section'ı bin yirmi dört yaparsam ne olacak ki? Yani en dıştaki hero'yu ben bin yirmi dört yaparsam ne olacak? Şu olacak. Hemen şuraya bir frame çizelim bin yirmi dört genişliğinde. Bu kadar uzunlukta yeter. Şunu alıp içine atıyorum. Daha rahat görünsün diye yine saçma bir renk vereyim. Şöyle. Birkaç hizalama da yapayım. Tamam. Şu en dıştakini bin yirmi dört diye değiştireyim. Zaten space between. Hizalamaları tekrar yapacağım. Şu frame iki bizim ekranımız. Fark ettiyseniz içerik tam kenarlarda duruyor. Yani bizim ekranımızda şöyle görünecek. Şuna benzer bir şekilde görünecek. Tabii benim ekranım bin yirmi dörtten büyük ama yine de yaklaşık olarak nasıl görüneceğini tahmin etmişsinizdir. Tekrar gelip bunu buradan çıkaralım. Bu frame'e artık ihtiyaç duymuyorum. Rengini de geri sileyim. Şuradan bin yirmi dörtten sağdan ve soldan on altı olmak üzere toplamda otuz iki piksel çıkarıyorum.
Hizalandırmayı da birbirine göre ortada yapmadım. Ortaya alıyorum. Yani ekran boyutu burada da gördüğümüz gibi maksimum bin yirmi dört piksele kadar düşüyor. Onun bir aşağısı yok. Bu nedenle tam dipte görünmesin diye, yani şurada ve şurada görünmesin diye sağdan soldan on altı piksel boşluklar verdim. Bir piksel daha düştüğü zaman zaten tablet boyutuna girecek. Yavaşça ekranı da tasarlamaya başlayalım. Assets kısmından icons'u kapatıp navigasyonu alacaktım ama navigasyonu da yanılmıyorsam komponent yapmayı unutmuşum. Evet, burada ikisini seçip yine aynı şekilde artık bunları öğrendik. Komponent yaptım. Artık Assets kısmından navigasyonlarımı göreceğim. Tamam. Ana sayfama gelip Assets kısmından footer ve header yazıyor. Ben header'ı alacağım. Sürükleyip bırakıyorum. Şurada diğer içerikleri attığımız zaman görün diye rengini silmeyeceğim ama en azından biraz daha opasitesini düşüreyim. Çok rahatsız etmesin. Yaklaşıp frame'in içine atacağım. Bu en dıştaki frame'in içinde duracak. Yani şu bin yirmi dört pikselin içine girmeyecek. Yoksa şurada clip content seçili. Ben şu header'ı bunun içine alırsam şuradaki siyahlıklar, sağda ve soldaki siyahlıklar görünmeyecek. Bu nedenle desktop'ın içine atacağım. O frame'in içinde duracak. Hizalamaları da yapayım. Ortaladım mı? Tamam. Hemen altına şimdilik göz kararı hepsini seçip alayım. Tamam. Yine en üste dayadım. Shift ile basarak orantılı şekilde sağa sola kaymayacak şekilde aşağı indirdim. Şuradan yine ortalanmamış. Onu da görüyoruz. Hazır seçiliyken ortalamayı da yaptım ve artık yine gidip buradan avatarlarımı alayım. Avatarlar diye bir sayfada oluşturmuştum. Daha demin yaptığımız işlemin aynısı. Hepsini seçip hızlıca altıyı da seçmemişim. Şurada görünüyor. Ups. Hatta şuradan seçeyim. on üç ikonu seçip avatarı düzeltiyorum. Option tuşunu kullanarak aynı şekilde bir yana aldım. Her birinin buradaki bağlantılarını da bozuyorum. Hepsini seçip kesip kendi sayfamıza döneyim Layers kısmında. Bunlara da bir sayfa oluşturayım. Ve buraya bırakıyorum. Aynı şekilde bunları da komponent yapacağım. Tamam. Bizim asıl sayfamızda da bunları kullanacağımız için hepsi seçiliyken Option tuşuna basarak her birinin birer instance'ını, yani kopyasını çıkarıyorum. Buradan kesip asıl sayfama şuralara bir yere atacağım.
Geriye kaldı göz kararı bunları dağıtmak. Şöyle. Neden dağıtıyorum onu da burada göstereyim. Asıl sayfama geleyim. Çünkü böyle bir tasarım yapacağım ben. Şurada comment'le bunu seçip ben şu görüntüyü elde etmeye çalışıyorum. Şu görüntüyü elde edeceğim. Bu nedenle burada rastgele dağıttıktan sonra bunları dağıtırken dikkat edeceğim şey yalnızca iç içe geçmemesi ve çok ayrık durmaması. Göz kararı dağıtacağım tamamen. Biraz oynadıktan sonra bir de bunun dışında bir katman var. O katmanı da burada çizeceğim. İsterseniz buradan bunu seçerek ya da isterseniz R tuşu kısa yoluyla bir dikdörtgen çizebilirsiniz. bin dört yüz kırk yapacağım. Bunun genişliği tüm ekranı kaplasın. Zaten avatarlar dağılsın istiyorum. bin yirmi dört piksel içine yaparsam iç içe geçer. Ayrıca genişliği de şuradan dört yüz elli kadar olursa idare eder. Güzel olur. Bu katmanı da bir renk vereceğim. Bunu da not almıştım. Rengi bu ama bir de buradan lineer yapacağım. Yukarıdan aşağı doğru yüzden sıfıra azalarak gidecek. Bunları biraz daha birbirine yaklaştırayım. Hı hı. Tamam, yaklaşık olarak böyle olacak. Avatarların konumunu ayarladım. Şimdi bu katmanı avatarlara göre hizalayacağım. Burada dikkat edeceğimiz şey ne? Avatarların bu katmanın arkasında kalması. Yani ben bunu sağ tıklayıp en öne getirirsem avatarların hepsi bu katmanın, hatta şunu da değiştirelim. Bu katmanın altında kalıyor. Bakın burada avatarlar ve katman hepsinin en üstünde. Şimdi bu işlem de tamam. Artık bunlar bir frame içinde durursa frame'i seçtim. F tuşu kısa yoluyla da tabii seçebilirim. Tam köşesine gidiyorum. Ondan sonra zaten şu kırmızı guide'lar, kırmızı çizgiler bana yardımcı olacak. Yani bu kırmızı çizgiler daha demin çizdiğim katmanla frame'in aynı boyutlara sahip olduğunu gösteriyor. Tam dip dibe olduğunu gösteriyor. Bıraktığımda bir frame oluşturmuş olacağım. Frame'in arkasında beyaz var. Onu da siliyorum. Frame'in adını da değiştirelim. Emoji diyelim direkt. Ya da avatar diyelim, fark etmez. Apple avatarı olduğu için emoji dedim. Yaklaşık olarak bunun da konumu buralarda bir yerde duracak. Şunu genişleteceğim tabi. Artık stil oluşturmadan bahsedelim. Stilleri oluşturmayı komponent mantığı gibi düşünebilirsiniz. Mesela bir rengi, şurada renklere gelelim.
Bunların hepsi birer komponent. Düzeltiyorum, stil. Şurada tipografilerin hepsi birer stil. Hatta gölgeler dahi stil olarak oluşturulabiliyor. Renk örneğinden gidersek ya da tipografiyi birçok yerde kullanacağız. Tekrar tekrar renk kodu girmek yerine ya da tekrar tekrar o seçtiğimiz satır aralığını, sütun aralığını, harflerin birbiriyle olan uzaklığını, bunların hepsini tekrar tekrar seçmek yerine bir stil oluşturup tek bir kere seçip artık her yerde kullanabilmek bizim amacımız. Aynı komponent mantığı dediğim gibi devam ediyor. Ben bunları yapmamak için bir stil oluşturacağım.